Sayın Erdoğan'ın yeniden adaylığı konusunda ne düşünüyorsunuz? Sayın İbrahim Tatlıses Urfa'da var mısınız dedi. O da siz varsanız varım dedi. Sonra Sayın Ömer Çelik e, çalışıyoruz üzerine dedi.
Hı hı. Ben şöyle diyeyim, şimdi bir, bir kere öncesinden de tanıyorum, de nispeten bir hukukumuz olan hani yaptığım görevler hasebiyle. Tabii bakan olduktan sonra çok daha yakından e, tanıyoruz. Ben bir kere Abdulkadir URALOĞLU olarak Recep Tayyip Erdoğan'ı Allah rızası için seviyorum. Tamam, bu benim bireysel hani tercihimdir. Eyvallah. Ama ben bir Türk vatandaşı olarak ülkemizin geleceği için, gençliğimizin geleceği için, coğrafyamızın geleceği için lider noktasında değerlendiriyorum. Yani bireysel hani sevgimi bir kenara, abi gerçekten hani liderlik noktasında çok net bir şekilde bir liderlik sergiliyor. Mesela bizim sorduğumuz bir soruya yönlendirmeye ihtiyacımız olduğunda filan asla onu arafta bırakmıyor. Çok net şekilde talimatını, tercihini bildiriyor. Tam bir liderlik örneği. Çok net söylüyorum. Mesela siz çok donanımlı bir insan olabilirsiniz Adem Bey. Çok donanımlı, kendinizi çok iyi yetiştirmiş de olabilirsiniz. Var örnekleri öyle insanımıza hani sağ olsunlar gerçekten. Ama liderlik farklı bir şey. Onu hani böyle elbette geliştirebilirsiniz. Ama Allah-u Teala'nın verdiği bir özelliktir. Cumhurbaşkanımız onu yeterince geliştirmiştir. Dolayısıyla Türkiye'nin bu gidişinin bozulmaması için biz Cumhurbaşkanımızın bu yolda devam etmesi bizim çok net arzumuzdur.